İlahi emrine ittibaen, Peygamberimizin sünnetine tabi olarak kıyılacak olan nikahı şimdiden hayırlı ve mübarek eylesin. Şimdi uzun yıllardır kıymetli doktorumuzla Muharrem Bey'le tanışıyoruz. Ama bugün de Ramazan'ın ailesinin Bünyanlı olduğunu duyunca ben de hocaları olarak şaşırdım. Kız evinden mi olacağız, oğlan evinden mi diye. Bünyan'da 5 yıl müftülük görevi yaptığım için ona da ayrıca memnun oldum. İnşallah Rabbimiz bu nikah akdiyle beraber meydana gelecek olan öncelikle yuvanın mesudiyeti, sonra da akrabalar arasında birliğin, beraberliğin, dirliğin ve huzurun devamı için hep beraber dua edeceğiz. Değerli nikah memurumuz görevi başına geldiler. Biz görevi ehline bıraktıktan sonra kıymetli memurumuz imzaları attırınca müsaade ederse kısa bir dua ile tamamlayacağız.